Sabah uyandığımda evimde bir boşluk fark ettim. O boşluktan içeri baktığımda bir tabela, bir sandık ve bir sofra olduğunu fark ettim. İçine atlayınca burada tabelada yazıyordu ki birini kurtar, birini yok et diyordu. Anlamadım. Sandığın içine açıp kılıç çıktı. Kılıcı aldım ve ne yapmam gerektiğini biliyordum. Adaylarımıza baktım. Bebek köylü vardı ve burada kötü Mehmet vardı. Hangisini öldüreceğimi bilmiyordum. Bebek köylü diyordu ki dediklerinden bir şey anlamama rağmen kötü Mehmet'i de dinliyorum.
Sana hep şeker verdim, hep para verdim, hep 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 hep.
Kötü Mehmet bana çok kötü davranmıştı ve dediklerinin hiçbiri doğru değildi. Onu bildiğim için yapacağım şeyi biliyorum.